Ya senin kanadın yaralı ama senin dilinde de hasar var gibi ya. Kuş dediğin ötmez mi arkadaş? He? <laughs> He kurban oldum. Tamam korkma korkma. Korkma burada güvendesin benim yanımda. Tamam. He iyileşince salarım seni avludan uçar gidersin. Biz buradayız ama. Neyse sıkma canını. Sıkma canını gülüm.
Veysel Kaya, ziyaretçin var.
Ziyaretçi. Kim kim gelmiş ki?
Gelince görürsün.
Tamam. Geliyorum. Amcaoğlu. Hoş geldiniz.
Vallahi amcaoğlu yakıyorsun ha.
İş bakıyorum da yaramış he.
Ee, yaradı yaradı sorma.
Oğlum Rıfat seni görmüş o akşam. Sen niye bunu söylemiyorsun bize?
He.
Ee, gördü oturduk biraz.
He.
He gördü oturduk biraz. Evet işte o akşam ben onunlaydım tamam.
Tamam, tamam la sakin ol. Biz konuştuk savcı beyle.
Çözülecek Allah'ın izniyle.
He.
Niye çözülecek? Niye şimdi çözülmüyor oğlum? Ne oldu?
Ya işte hani Rıfat'ın bir durum var ya. O yüzden sizi dikkate alamıyoruz dediler. Ama bir şansımız oldu. İnşallah mahkemeye kadar sizi gören birilerini bulacağız amcaoğlu.
İnşallah. İnşallah neyse. Tamam işleri ne yaptınız?
Ne iş oğlum ya Allah Allah. Bizim gözümüzün iş gördüğü var.
O ne demek oğlum ya? Adamlara söz vermedik mi biz? Bir sürü sipariş aldık.
Amcaoğlu şimdi sipariş mi düşünelim sen bu haldeyken? Seni buradan çıkarmadan bize rahat yok.
Aynen öyle.
Oğlum siz ne diyorsunuz ya? Benim rahatım yerinde. Bir sorun yok. Bir şey olduğu yok oğlum. Adalet er ya da geç tecelli edecek. Bir şüpheniz var mı? Oğlum o işe hepimizin ihtiyacı var. Çok emek verdik amcaoğlu. Bak ben Ankara'ya gittim, çoluğumdan çocuğumdan uzak kaldım. Ben Ankara'ya gitmesem o adam evimize giremeyecekti. Değil mi? Benim bebeğim düşmeyecekti. Benim bebeğim düşmese ben burada olmayacaktım. Heh? Öyle değil mi oğlum?
Oğlum o iş Yağmur'umun geleceği. Bak o iş Ali'nin geleceği. Bu iş sizin doğacak çocuklarınızın geleceği. Öyle değil mi? He? Sen bizi bu işe inandırmadın mı ya? Uçak yapacağız dedin, vadi kuracağız dedin. He? Biz neye uğraşıyoruz çocukluğumuzdan beri? He? Hadi biz silkelenelim, kendinize gelin hadi. Hadi oğlum. Ne yapıyorsunuz ya? Acık erkek olun erkek.
Baba.
Ne oldu ya mahpusa düştüysek? Ne gülüyorsun oğlum? Çıkarız Allah izin verirse. Ölmedik ya.
Bak görüyor musun ya? Hemen koğuş ağasına bağlamış yemin ediyorum ha. Köpeğe bak sen ya. Sen olmuşsun. Vallahi olmuşsun sen.
Vazgeçmek yok. Pes etmek yok. Ona göre.
Ha şöyle ya, ha şöyle ya. Ha? Bana bak. Bir daha gelmeden de o siparişleri bitirmiş olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Eyvallah.
Tamam hadi bakalım. He, bir de bana don atlet bir şey getirsenize lan. Ben yıkayamıyorum oğlum, çok zor bir şey ya. Don atlet işte çorap morap bir şey getir.
Tamam don işi bende. Çorabı hallederim.
Ben çorap hallederim.
Hadi dışarı size emanet.
Şişt. Bana bak. Bu kasabaya iki tane Tatar Ramazan fazla. Ayağını denk al. Çıkınca bozuşmuyor.
Senin bıyıklarını yolarım bak.
Bıyıklarıma dokunamazsın benim.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Hadi dikkat et. Hadi kolay gelsin kardeş.